Evet, 20. yüzyılın 20 başlarında Osmanlı Devleti ünitemiz başlığımızla ilgili bir soru karşımızda. Sorumuz şu şekilde arkadaşlar. 20. yüzyılın başlarında yaşanan Babıali baskınının 1. 1. Balkan Savaşı'nın kaybedilmesi, 2. İttihat ve Terakki Partisi'nin yönetimdeki etkisini artırması, 3. Reval görüşmelerinin yapılması gelişmelerinden hangilerine ortam hazırladığı savunulabilir diyor. Değerli arkadaşlar, Babıali baskını 1. Balkan Savaşı'nın kaybedilmesinden sonra savaştaki başarısızlığı Kamil Paşa hükümetine bulan, Kamil Paşa hükümetini suçlayan İttihat Terakki'nin hükümet darbesidir. Babıali baskını Osmanlı Devleti'ndeki ilk hükümet darbesidir. Bunun dışında bir darbe yer almaz. 1909'daki 31 Mart isyanıyla karıştırılmamalı. 31 Mart isyanı rejime karşı bir hareketken Babıali baskını ise Osmanlı'daki darbedir. Yani hükümete yönelik bir harekettir. İşte öncüllerimize baktığımızda arkadaşlar Babıali baskını 1. Balkan Savaşı'nın kaybedilmesine ortam hazırlamamıştır. Çünkü Babıali baskını zaten 1. Balkan Savaşı'nın kaybedilmesi bahane edilerek yapılan bir darbe girişimidir. Ancak Babıali baskını adı verilen darbeyi İttihat Terakki yaptığı için bu darbeden sonra yeni kurulan hükümetle birlikte İttihat Terakki yönetimi etkisini iyice artıracaktır. Bir dönem sonra da muhalif grupları iyice ortadan kaldırarak Osmanlı yönetimini ele geçirdiği söylenebilir. Reval görüşmelerine gelince arkadaşlar, Reval görüşmeleri 1907'de İngiltere ve Rusya arasında Osmanlı Devleti'ni paylaşmaya yönelik yapılan gizli anlaşmalardır. Bu anlaşmanın tarihi 1907 ise eğer yılı 1907 ise 1913'te yapılan Babıali baskını böyle bir gelişmeye neden olamaz. Cevabımız bu nedenden dolayı yalnızca 2 yani B seçeneğidir.